İstanbul Sarıyer'de facianın eşiğinden dönüldü. İki katlı binanın ikinci katındaki kolonlar çatladı. Kayan bina alt taraftaki gecekondunun çatısına yaslandı. Neyse ki her iki bir yapı da boştu.
Kayan bina gecekonduya dayandı. Facianın eşiğinden dönüldü. İstanbul Sarıyer'de pet shop olarak işletilen iki katlı binanın ikinci katının kolonlarıyla duvarlarında çatlaklar oluştu ve ardından bina geriye doğru kaymaya başladı.
Gece saatlerinde arkamda görmüş olduğunuz iki katlı binanın zemini kaydı. Ardından bina arkasındaki gecekonduya yaslandı.
Şey on iki buçuk civarıydı zaten. Yani bir tuğla patlama sesleri duyduk öyle. Öyle bir dışarı çıkınca öyle evin etrafını bir gezdirdik. Baktık ki dükkan iniyor aşağı doğru.
İhbar üzerine bölgeye itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kayma sebebiyle iş yerinin camlarının da kırıldığı görüldü. Hem kolonları çatlayan binanın hem de gecekondunun boş olması olası bir faciayı önledi. Yapılan incelemenin ardından bina mühürlendi. İş yeri de tedbir amacıyla boşaltıldı. Binanın çevresi şerit çekilerek kapatıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.